Tamam kızım. Yasemin kendine gelmezse ben de gelirim. Annen yok. Kendini iyi hissetmeyince ben yalnız geldim. Sen Kerim'i ara, yanına gelsin. Peki sen bilirsin.
Evet, eşsiz antika kolye için açık artırmamızı başlatıyoruz. Bu kolyenin açılış fiyatı yüz elli bin liradır. Görmüş olduğunuz bu antika kolye usta bir işçilik ürünü. Kuyum sanatının en nadide örneklerinden bir tanesi. Detayları müzayede kataloğumuzda bulabilirsiniz. Evet beyler bayanlar, bu eşsiz kolyenin açılış fiyatı yüz elli bin liradır.
Yüz yetmiş bin.
yüz yetmiş bin, iki yüz bin,
İki yüz bin.
iki yüz yirmi bin.
iki yüz yirmi bin, yok mu artıran? Bir dakika. Telefonda bir katılım var. iki yüz elli bin diyor.
iki yüz yetmiş beş bin.
iki yüz yetmiş beş bin.
Üç yüz bin.
Telefonla katılımcımız üç yüz bin dedi.
üç yüz yirmi bin.
Evet, üç yüz yirmi bin geldi. Yok mu artıran? Satıyorum. Satıyorum.
Beş yüz bin.
Telefonla katılımcımız beş yüz bin dedi. Yok mu artıran? beş yüz bine satıyorum.
Yok artık.
Satıyorum. Sattım.
İşte budur.
Bu iyiliğini unutmayacağım Burçin'cim. Her şey için çok teşekkür ederim.
Para senin. Ben bir şey yapmadım. Ayrıca o kolye sahibini buldu. Senin boynunda da değerine değer katacağına eminim.
Begüm Hanım'ın kolyeyi alamadığını öğrendiğinde yüzünü görmek isterdim.
O da bir şey mi? Asıl sen Begüm'ün bu kolyeyi benim boynumda gördüğündeki yüzünün ifadesini tahmin edebiliyor musun? Delirecek.
Kahretsin. Kahretsin. O gerdanlık benim olmalıydı. Herkese söyledim benim olacak diye. Vedat, kim aldıysa onu bul bana getir. Lütfen bir şeyler yap.
Tamam tamam. Sakinleş. Getireceğim.
İşte bu kadar. Artık ne ben ne de kızım Kırımlılar yüzünden üzülmeyeceğiz. Bundan sonra yalnızca bizim istediğimiz şeyler olacak.
Alev Hanım, bugünün planını netleştirmek için geldim.
Bugün bütün öğleden sonramı Aslan için güzelleşmeye ayıracağım.
Aslan Bey'le mi buluşacaksınız?
Evet.
Sormamı mazur görün ama. Aslan Bey'in bu buluşmadan haberi var mı?
Beni iyi tanıdığın nasıl da belli. Hayır, henüz yok. Onun için küçük bir sürpriz planlıyorum. Sen istediklerimi sipariş ettin mi?
Tabii. Şimdi getirecekler.
Güzel. Güzel.
Alev Hanım.
Nasılsın Perihan?
Vallahi ben iyiyim de evde durumlar biraz karışık.
Neden?
Begüm Hanım'ın istediği antika bir kolye vardı, onu başkası almış. Ay bunların da başka derdi yok sanki.
Tamam güzelim, sen şimdi müsait değilsin. Ben seni sonra arayayım, olur mu? Öpüyorum canım. Asıl kıyamet benim bu gerdanlıkla gördüklerinde kopacak.
Alev Hanım, masözünüz geldi.
Tamam, odada beklesin.
Tamam.
Just a second Arnie. Efendim Savaş?
Alev Hanım, e, evde olanlara haber verin demiştiniz.
Söyle.
E, şimdi Vedat Bey'e bir telefon geldi sizinle ilgili. Çok sinirlendi, yanınıza geliyor.
Tamam Savaş'cığım, teşekkür ederim. Gel bakalım Vedat Bey. You can go on Arnie.
Vedat Bey bir dakika.
Nerede o?
Alev Hanım müsait değil. Bir dakika.
Oo. Sen mi geldin? Tamam Nedime, sen odana geçebilirsin.
Anlaşılan gitmediğimi öğrenmişsin.
Git üstüne doğru düzgün bir şeyler giy. Konuşacağız.
Karşında karın yok senin. İstediğimi giyerim. Şimdi ya konuşacaksan konuş ya da çek git.
O kolyeyi bize inat diye aldın değil mi? Hem de bu şehirden defol git diye önüne attığımız parayla.
Tam isabet. Ama şimdiden bu kadar sinirlenmesen iyi olur. Oyun daha yeni başlıyor.
Yıllarca hesabına tonla para yatırdım. Bizden uzak dur diye çanta dolusu para verdim. Daha ne istiyorsun?
Haklısın. Senin için dünyada en önemli şeyin para olduğunu unutmuşum.
Bırak bu mavalları. Kolyenin fiyatını söyle de bitsin bu saçmalık.
Hadi o kolyenin bedelini ödedin diyelim. Ölen yavrumun, kaybolan yıllarımın bedelini ödeyebilecek misin? Söylesene Vedat Kırımlı. Bana gençliğimi verebilir misin?
Keşke verebilsem. Verebilsem de o hayatı bir kez daha nasıl rezil ettiğini izleyebilsem. Sağa sola saldırmaktan vazgeç artık. Geçmişinin tek sorumlusu sensin. Çünkü sen kötü tohumsun Alev.
Kes!
Sevilecek bir kadın olsaydın aslan ne olursa olsun yanında olurdu. Ama şu haline bak. Yanında paralı uşağın Nedime'den başka kimse yok. Bir ailen bile yok.
Defol git evimden! Hemen defol git evimden!
Ne oldu? Ha? Gerçekleri duymak zoruna mı gitti?
Git. Yoksa hayal bile edemeyeceğin kadar kötü şeyler olur.
Öyle olsun. Ama bu işi yanına bırakmayacağım Alev. Bir kolyeye karşılık her şeyini kaybedeceksin.
Kaybedecek bir şey bırakmadınız ki. Ama artık devran döndü. Benim için kazanma, sizin için kaybetme zamanı. Allah'ın belaları.
Hadi Haluk. Hadi Haluk acele et. Kimse görmeden aç şu kapıyı. Evet içerideyim Nedime. Merak etme o salak hala aşağıda suyun nereden geldiğini anlamaya çalışıyordur. Dur geldi galiba, kapatmam lazım şimdi. Tamam.
Hayır. Hayır hayır her yere baktım. Patlak matlak bir şey yok. Başka yerden geldi herhalde su. Ben de anlamadım. Yok canım, endişelenecek bir şey yok. İpek mi? Uyuyor.
Evet. Şimdi hazırlanma sırası bende. Bakalım bu elbiseyi hatırlayacak mısın Aslan?
Ya nasıl bırakırsın Berrin? Sana İpek'i gözünün önünden ayırmayacaksın demedim mi ben ha? Bir de uyuyor diye yalan söylüyorsun bana.
Elimden geleni yaptım gerçekten. Hatta peşinden gittim ama yetişemedim.
Ne yapıp edip onunla birlikte gidecektin. Yoksa sen gitmesine yine göz mü yumdun?
Hayır hayır gerçekten ben...
Yeter, yeter. Duymak istemiyorum artık.
Siz bize değil kendinize kızıyorsunuz Aslan Bey. Alev yüzünden yaşadıklarınızın acısını İpek'ten çıkarıyorsunuz.
Ya yeter! Bak Berrin zaten iyi değilim.
Alev burada olduğu sürece hiçbirimiz iyi olamayacağız. İpek'e kızıyorsunuz ama asıl siz kendinizden korkun. Söylesenize. Alev'e karşı koyabilecek misiniz?
Ya yeter! Berrin yeter! Neredesin sen?
Geldim işte.
Yine Kerim'leydin değil mi?
Hayır, onunla buluşmaya gittim ama gelmedi. Mutlu oldun mu?
Demek Kerim gidememiş. Aferin kızıma.
Sen nereye?
Biraz hava alacağım.
İpek!
Gelme baba, yalnız kalmak istiyorum.
Ne oluyor?
Sürpriz.
Sen... Sen buraya nasıl girdin?
Hiç zor olmadı. Berin zeki bir kadın değil.
Ya seni görseydi? Ha? Ya sen buradayken...
Göremezdi ki. Kapıyı kilitledi.
Ya içeride birisinin olduğunu anlasaydı? Ha? Polisi bile çağırabilirdi.
Ben her zaman çılgındım biliyorsun Aslan. Sen de benim en çok bu yönümü severdin zaten.
Alev. Alev sen... Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hı?
Yirmi yıl önce yarım kalan o geceyi tamamlamaya geldim. Hatırladın mı? Beni terk edip gitmeden önce kadehinde tam bu kadar kalmıştı. Senin için dağ evini hazırlamıştım. Üstümde çok sevdiğim bu elbise vardı. Yine bu şarkı.
Alev yapma bunu.
Düş yakamdan.
O gece de böyle söylemiştin. Ama sonra çok pişman oldun. İstediğin kadar inkar et. Senin bana ihtiyacın var Aslan. Hep vardı. Kabul et. Sen bensiz yaşayamazsın.
Saçmalama. Berrin her an girebilir.
Gelsin. O kim ki? Tıpkı karın gibi silik acınası birini bulmuşsun yine. O sana benim verdiklerimi verebilir mi?
Bu kadar saçmalık yeter. Ölmüş karımın arkasından böyle konuşamazsın. Dışarı. Alev yapma bunu. Her şeyi mahvedeceksin.
Her şeyi mahveden sendin Aslan. Ben şimdi düzeltmene izin veriyorum sadece.
Merak etme canım, daha iyiyim. Biraz hava aldım ya, iyi geldi. Yok canım, gelmeyeyim. Aklım İpek'te kalır şimdi. Hı hı. Tamam, görüşürüz.
Hayır Alev. Bitti. Anla artık.
O mürebbiye kılıklı Berrin'le bir geleceğin olacağını mı sanıyorsun?
Aslan Bey.
O harika bir kadın. Akıllı, güvenilir.
Sen kendine bir kadın mı yoksa kızına bir anne mi arıyorsun?
İkisi de var Berrin'de.
Kendini kandırma. O kadında ne tutkudan ne de aşktan bir eser var. Ama ben seni aldığım son nefes gibi sevdim. Ne kadar inkar etsen de sen de iliklerine kadar benim aşkımla dolusun biliyorum.
Alev, o aşk çok pahalıya mal oldu. Ben artık sadece huzur istiyorum.
Kendini kandırmaktan vazgeç artık.
Alev yeter! Sen bir zehirsin. Beni her gün ölüme azar azar götüren bir zehir. Berinse benim panzehirim. Onun sayesinde seni içimden söküp attım ben.
Aslan Bey.
Çabuk yürü. Sakın.
Aslan, bu sen olamazsın Aslan.
Sus.
Aslan, Aslan biz, biz ne olacağız Aslan?
Biz diye bir şey yok. Ben Berrin'i seviyorum.
Aslan Bey. Sesinizi duyamayınca tedirgin oldum. İyi misiniz?
İyi.
Neler oluyor? Aslan Bey söylesenize neler oluyor?
Bunlar... Bunlar senin için Berrin.
Aslan Bey.
Bey yok artık. Sadece Aslan de bana.
A- ama...
Şşş. Berrin. Benimle... Benimle evlenir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.